Bilgi ve Haber kanalından herkese merhaba. Destek olmak için kanala abone olup yorum yapmayı unutmayın. Flash bir gelişmeyle karşınızdayım, son dakika. Fransa bu kez çizgiyi aştı. Gittikçe köşeye sıkışan Yunanistan'da medya, Merkel Köprüsü'nde Türk mayını başlığını attı. A B D Dışişleri Bakanlığı'ndan üst düzey diplomatın Türkiye'yi suçlayan mektubunu da sayfalarına taşıdı. Amerikan C N N International ise, özel haberinde NATO üyesi iki ülkenin Doğu Akdeniz'de karşı karşıya geldiğini ve çatışmanın bütün bölgeye sıçrayabileceğini yazdı. Bugün başlayan Türkiye karşıtı tatbikatta yer alan Fransa'dan yapılan açıklama ise ortalığı karıştıracak. Yunanca baskısında, Merkel Köprüsü'nde Türk mayını manşetini atan Kathimerini gazetesi, Almanya Dışişleri Bakanı Heiko Maas'ın Ankara ziyaretinde Türkiye'nin Yunanistan'ı bir kez daha doğrudan tehdit ettiğini savundu. Alman mevkidaşı ile kameralar karşısına çıkan Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun Berlin'in arabuluculuk girişimlerini baltaladığını ileri süren Kathimerini, Türk Bakan'ın, gereği neyse onu tereddütsüz bir şekilde yaparız, cümlesini öne çıkardı. Salı günü önce Atina'ya giden ardından Ankara'ya inen Alman Dışişleri Bakanı Maas, tek kıvılcım felakete yol açabilir, uçurumdan aşağı düşme riski var, sözleriyle durumu özetledi ve tarafların acilen diyalog için masaya oturmasını istedi. Türkiye'nin restini sayfalarına taşıyan Yunan medyasında, bugün dikkat çeken bir başka haber, A B D Dışişleri Bakanlığı'nın üst düzey diplomatlarından Phil Reeker'in Türkiye'yi suçlayan mektubu. A B D Dışişleri Bakanı Mike Pompeo adına yazıldığı belirtilen mektubu sevinç çığlıklarıyla karşılayan Yunan medyası, Reeker'in Türkiye'yi, provokatif, gerilimi tırmandırıcı ve faydasız adımlar atmakla suçladığını belirtiyor. Amerikan Yunan Enstitüsü'ne gönderilen mektupta Dışişleri Bakanlığı diplomatı Reeker'in yaptırım taleplerinden de söz ettiğini aktaran Kathimerini gazetesi, Rusya'dan alınan S dört yüz füze savunma sisteminin de mektupta geçtiğini dile getiriyor. Çavuşoğlu'nun kameralar önünde söylediği, yanlış adımlar atarsanız, bu sefer elimizden bir kaza çıkmaz, cümlesini başlığına çeken Etnos gazetesi ise, Türk sahil güvenlik ekiplerinin bir Yunan botuna çarpmayı denediğini ileri sürdü. Etnos'un resmi yetkililer tarafından doğrulanmayan haberine göre, söz konusu olay Halki Herke Adası'nın yirmi bir mil batısında, yirmi altı Ağustos Çarşamba gününün ilk saatlerinde, gece yarısı gerçekleşti. Kathimerini ise Halki ve Rodos arasında bir göçmen kurtarma operasyonunun gerçekleştiğini, helikopterlerin de kullanıldığı operasyonda doksan iki kişinin kıyıya sağ salim çıkarıldığını kaydediyor. Yunan To Vima gazetesi, Yunanistan parlamentosunun bugün İtalya ve Mısır'la imzalanan deniz yetki alanları anlaşmalarını onaylayacağını yazdı. Fransız ordusu, bu sabah yaptığı açıklamada Yunanistan, İtalya ve Güney Kıbrıs'la birlikte Türkiye'nin Navtex ilan ettiği alanı da kapsayan bir tatbikatın başladığını duyurdu.
Açıklamada bir fırkateynin yanı sıra üç Rafale jetinin de gösteriye katıldığı belirtildi. Fransa Savunma Bakanı Florence Parly ise Twitter mesajıyla çizgiyi aşıp Türkiye'yi tehdit etti. Doğu Akdeniz'in gerilim bölgesine dönüştüğünü belirten Parly, uluslararası hukuka saygı geçerli olmalı ve istisna olmamalı. Bazı ihtiras sahiplerinin oyun alanı olmamalı, ifadesini kullandı. Fransız bakanın isim vermeden Türkiye'yi hedef almasını büyük bir mutlulukla karşılayan Yunan medyası, Paris yönetiminin Ankara'ya mesaj verdiğini savundu. Yunanistan Savunma Bakanlığı ise, Fransa, Güney Kıbrıs ve İtalya ile birlikte Birleşik Arap Emirlikleri'nin de katıldığı tehlikeli tatbikattan fotoğraflar paylaştı. Fotoğraflarda bir gemiye helikopterden inen askerler ve savaş uçakları dikkat çekiyor. Yunan medyası, Oruç Reis'in arama yaptığı bölgeyi de kapsayan tatbikat alanının Girit, Karpatos, Rodos ve Meis adasının güneyini içine aldığını yazdı. Amerikan Associated Press haber ajansına bilgi veren Yunan kaynaklar, tatbikatta gerçek mermilerin kullanılacağını söylüyor. Yunan Genelkurmayı, Salı günü de A B D ile Girit'in güneyinde yapılan deniz tatbikatından fotoğrafları medyaya servis etmişti. Medya, tatbikata A B D fırkateyni U S S Winston Churchill'in yanı sıra A B D helikopterlerinin de katıldığını yazdı. Amerikan C N N International ise, yükselen tansiyonu aktaran özel bir haber yayınladı. Haber, Doğu Akdeniz sularında gerginlikte, NATO müttefiki olan ancak rekabetleri yüzyıllar öncesine dayanan Yunanistan ve Türkiye, bölgeyi girdaba çekecek olası bir askeri çatışmaya doğru ilerliyor, cümlesiyle başlıyor. İki ülkenin gemileri, Salı günü Doğu Akdeniz'in çekişmeli bölgesinde, gaz ve petrol rezervleri yarışının eski tartışmalarına yeni bir sürtüşme noktası eklerken güç gösterisi yaptı. NATO müttefikleri, başka ülkeleri de anlaşmazlığın içine çeken savaş gemisi diplomasisine girişirken, Almanya yayılma tehdidi oluşturan gerilimleri azaltmaya çalışıyor. Almanya'nın Temmuz ayı başlarında Yunanistan ile Türkiye arasında bir anlaşma yapma çabaları başarısız.